Herkese selamlar arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde efsane bir bölümü geride bıraktık. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Nilay ve Mustafa arasında yaşananlar ve yeni gelen fragman adeta bizleri hayrete düşürdü. Peki Nilay gerçekten de Mustafa'yı aldatmış olabilir mi? Yoksa burada bir karışıklık mı var? Bir ters köşe mi yaşanıyor? Merak etmeyin arkadaşlar, Nilay'ı illaki sizler de tanımışsınızdır. Her ne kadar da sivri dilli bir karakter olsa da eşini yani Mustafa karakterini aldatabilecek kadar kötü bir karakter olacağını düşünmüyorum ve Mustafa'ya da bağlılığını zaten hepimiz de biliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Mustafa temiz bir karakter. Umuyoruz ki senarist Mustafa'yı burada harcamaz. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Peki bu konuda ne olmuş olabilir? Ben açıkçası testlerin karıştığını düşünüyorum. Mustafa bu testlerin karıştığını daha sonra öğrenecek arkadaşlar. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de lütfen kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.